At. <laughs> Bu defa fena halde sıkıştın Hades. Vezirini vermek zorundasın.
O değil de aslında kurtulmanın bir yolu var. Aa! Bakın kuş uçtu. Kervan geçiyor. At! Haydi. Aa! Aa!
Ne oldu, ne oluyor?
Ne olacak Yüce Onos? Hades'in oluşturduğu sahte at onu tepti.
Ah Hades, ah.
Şam şeytanı.
Ya biz dağıtmadık, biz niye topluyoruz ki?
Kesin gıcık Kıvılcım yapmıştır bunu. Ya bir insan nasıl kendi kendine odayı dağıtıp bizi şikayet eder ya? Sinir şey işte, ne olacak?
Yiğit de topla topla bitmez ki bu oda.
Abla, bir şey unutmadınız mı?
Neyi Nazlıcığım?
Benim özel gücümü.
Aa, tabii ya.
Artık ablaların için bir el atarsın değil mi?
Evet, tek ihtiyacım birkaç saniye.
Vay be. İnsanların da böyle güçleri var mı?
İnsanın kardeşinin Speedy Gonzales olması ne güzel bir şey değil mi?
Hadi gidip amcamlara odayı topladığımızı haber verelim. Amcacığım, odayı topladık.
Ne demek topladık? Koskoca odayı 2 dakikada nasıl topluyorsunuz? Kimi kandırdığınızı zannediyorsunuz siz? Salak mıyız biz ha?
Ya Aslı yenge topladık işte.
Aa, sus bakayım. Yenge deme bana. Çok fena Aa, hayatım koskoca oda zaman çok kısaydı. Gözümle görmeden inanmam yani.
Evet Aslı, toplamamışlardır. Güya bizi kandıracaklar ya pis ezikler. Çıkıp bak o zaman Kıvılcım.
Çıkıp bakacağız zaten küçük hanım. Ekrem'cim hadi kalkalım bakalım.
Aslıcığım uzatma artık. Çocuklar topladık diyorlarsa toplamışlardır. Yalan söyleyecek değiller ya.
Yalan söylüyorlar bence. Bu kadar kısa zamanda mümkün değil. Toplayamazlar hayatım, imkansız. Lütfen hadi çıkıp bakalım lütfen. Hadi.
Of Aslıcığım of.
Spor olur işte hayatım sana da. Hadi. Çekil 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 çekil. Gel Ekrem'cim gel. Gel.
Aa, ay Ekrem'cim. Ekrem'cim yetiş. Bak görüyor musun? Yani buna toplanmış oda diyor bu çocuklar. Neresi toplanmış ayol? Daha fazla dağıtmışlar bunlar.
Ya ama yemin ederiz toplamıştık.
Kızlar gerçekten bu sefer beni hayal kırıklığına uğrattınız.
Ya Ekrem amca gerçekten.
Ay, sus bakayım. Ay, hala yalan söylüyor. Hala gerçekten yapmadım falan diyecek herhalde. Gözünün içine baka baka yalan söylüyor. Hadi ben neyse ben üveyim. Üvey yengeyim ben. Ama sen özbeöz amcalarısın. Senin gözün içine baka baka yalan söylüyorlar. Onu hazmedemiyorum Ekrem'cim. Gerçekten. Çok üzgünüm.
Ah!
Ay ne oldu?
Nazlı ne yapıyorsun kızım?
Ben bir şey yapmadım.
Olur mu yavrum, resmen bacağıma iğne batırdın.
Ah Ekrem'cim ama bu kadar artık çok fazla gerçekten yani buna eşek şakası denir değil mi? Eskiden böyle miydi? Saygı denen bir şey vardı, biz böyle mi büyüdük? Hiç yakışıyor mu?
Gerçekten ben bir şey yapmadım.
Sus bakayım. Hala yalan söylüyor, ben yapmadım falan diyor. Bana bak mızdık, seni buradan köyüne kadar rencide ederim, anladın mı beni? Terbiyesiz ahlak. Ekrem'cim şuna çak şöyle iki tane kendine gelsin canım.
Tamam, bu konuyu kapatalım. Şimdi gerçekten odayı topluyorsunuz son defa ve bu gece televizyon seyretmek yok.
Yasak.
Evet ezikler, toplayın buraları. Ama sakın eşyalarımı çalmaya kalkmayın. Vallahi fena olur ha.
Çekil. Hadi canım hadi. Toplayın şunu, bu sefer gerçekten toplayın. Hadi bakayım gel Ekrem'cim gel. Gel.
Of ya.
Ya kızlar hadi ilkinde Kıvılcım dağıttı. Ama bu sefer kim dağıttı?
Anlamadım ki.